Merhaba arkadaşlar. Bugün size negro kurabiye, yani geçen videomda gördüğünüz kurabiyeyi yapmak istiyorum. Benim tarifim bu. Ve altında da zaten kaç dakikada pişecek olduğunu zaten yazmışım. Şimdi gelelim, ben unumu tarttım. Normalde 500 gram unla yapıyorsun ama ben 3 katını yapacak olduğum için 3 katı un koydum. Şimdi yağımızı koyuyoruz. Ben 3 katı yaptığım için şöyle bir şey diyeceğim. Arkadaşlar, buraya yönelik ben size söyleyeyim. 500 gram un, 150 gram pudra şekeri, 100 gram kakao, 200 gram alfa yağ, 100 gram biskin yağı, 50 gram tereyağı yazmışlar. Ama biz tereyağı bulamadığımız için alfa yağından, yani o 50 gramı da alfa yağın üzerine koyuyorum. Artı de mesela alfa yağından biraz daha yumuşak bir yağdır. Şimdi ben pudra şekerimi de koyuyorum. Pudra şekerimi koydum. 450 gram onun üstüne koydum zaten, sıfırlayalım. Şöyle göstereyim size. Krema yağını koydum. Alfa yağını koydum. Şimdi 3 tane yumurtam var. Yumurtayı da kazanın içinde koyacağım ona. Kazana döktüm. Ben çalıştırıyorum. 3 tane yumurtamı da içine döküyorum. Biraz zor yoğrulan bir kurabiye olduğu için biraz fazla sürecek yoğrulması. Bu süre içinde sizleri yormak istemiyorum. Ve yoğrulduktan sonra kurabiyemi size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar hamurumu açtım. Merdane yardımıyla açtım. İnceledim. Şuraları biraz daha inceleyebilirim. Sert bir hamur olduğu için biraz zorlayabiliyor ama sıkıntı da çıkartmıyor. Şimdi benim kalıbım bu. Göstermiştim sizlere. Kalıbım bu. Bununla beraber böyle hafif bastırıp çekiyorum. İşte kurabiyemiz bu oluyor. Tekrar yapmak istiyorum.
Tekrar şöyle göstereyim. Harika bir kurabiye bence. Şimdi tavamıza diziyoruz. Sonra bunun aralarını da yapacağız. İçine farklı bir dolgu yapıyorum. Onu da beraber yapacağız.
Bunu niye durdurdun onu? Niye durdurdun bunu?
Yok yok, makine çalışıyor olabilir. Sıkıntı değil arkadaşlar. Çünkü burası bir imalat. Arkadaşlar da anlayış gösterir herhalde. Arkadaşım da bu kurabiyeleri yapıyor. O da daha başka kurabiyeler yapıyor. Kapatma, kapatma, sen al. Arkadaşlar arada una batırabiliriz. Çünkü eğer ki kalıptan çıkmıyorsa arada una batırmamız gerekiyor ki kalıba yapışmaması. Kalıpları da nereden bulabiliriz derseniz onları da pasta malzemesi satan yerlerden rahatlıkla bulabilirsiniz.
Kaç tane çıktı abla?
Yoğurmayla alakası var. Aha yoğuruyorum da. Mikser benden iyi mi yoğuracak? Bak mikser bu kadar ezerek yoğurmaz ki. Sıkıntı var bunda. Eksik tarifi ya. Böyle değil bu tarifi zaten.
Bu farklı kurabiye arkadaşlar.
He?
Bunun da
Benim tarif 10 numara bir tarif.
Tamam bendeki de öyle. İki çeşidi var. Bir kolay olan tarif var.
bakın kalıpla kesiyorum.
Bu kolay olanı verdi ama böyle değil bu da yani.
Bu kalıpla kesiyorum. Diziyorum. Bugün bunu da sizlere göstermiş olayım. İşte
Bir bardak çay ver bana.
kurabiyelerim.
Ona katar mı ona bir şey usta? Öyle bir şey mi?
Kızım bunu alıp ızgaraya koyar mısın? Şimdi negrolara devam edelim.
Oğlum orada bir şey değil.
Eylül telefonu. Ben buna devam edeyim işte.
Ha?
Ben buna devam edeyim.
Kurabiyelerim fırından çıktılar. Bunları çeviriyoruz. Yarısını çeviriyoruz. Yarısını çevirmeden
Nurcan abla. Haydi ben un almaya da.
bunları birazdan yapıştırmaya döneceğim. Aynı hamurdan düz ve adet yapmıştım.
Hepsini bir mi atalım?
Yani büyük. Onların içine de
Yok oğlum para fırında yer varsa atacağız ha.
pirali yani çikolata sıkıyorum.
Tamam hepsini bir atarız ha bunlardan. Diğerlerle vermeklerle hepsini bir atarız.
Yok, fırında yer
Yürü hadi yürü yürü. Uy Allah. Nevzat Usta'nın evidir.
Hı?
Ay, yoruldum.
Evet.
Aç bakayım bunu.
Şimdi üzerlerini yapıştırıyorum.
Bitmiş, ciğerleriniz bitmiş senin.
Kapaklarını koyuyorum.
Ciğerleriniz bitmiş sizin.
Ben bir şey yapmadım ona.
Bu yaşta bu ağını götürüp nefes nefese kalmışsınız, bitmişsiniz bak ben size söyleyeyim.
Ben buna bir şey yapmadım ki. Kendi taşıyor. Ustam.
Açma biraz.
Eyvallah usta. Usta kadar olamadım.
Niye lan? Niye lan neden?
Kız oğlum ne yapaydın?
Hiç o kadar değil.
Bu da usta.
Ne diyeceksin? Tek mi diyeceksin?
Evde yok mu yukarıda? O tüyleri var.
Pastalarını alsınlar da.
Alma bir onlar pek. Ver de pastalarını bari şunların ya. İstediğini
Şuna da ayarla.
Kalem çekeceğim. Yine çikolata sosunda kalemi yaptım.
10 tava, 10 tava atacağız işte. Bir saniye bakalım.
Kurabiyelerimiz böyle.
Tamam, o kadar bir şey olmaz.
Aynı hamurdan yıldızlar da yaptım. Onlar da çok güzel olmuşlar. Sizce de değil mi?
Dört tane tava getir bana.
Evet, kurabiyelerimiz bitti.
Dört tane tava getir bana.
Şimdi
Dört tane kağıt.
gerçi başka onları da aynı dolgudan kullanacağım. Arkadaşlar 1 kilo iç dolgusu için, mesela iç dolgu için 1 kilo çırpılmış şanti, 1 kilo sütlü, 1 kilogram sütlü kuvertür. Çikolatayı eritiyoruz. Eridikten sonra çırpılmış şantiye yavaş yavaş yediriyoruz. Hem çırpıp hem yediriyoruz. Birer kilo, ikisi de birer kilo. Hem çırpıp hem yediriyoruz. Sonuçta harika bir dolgu oluyor. Dolgumuz da çok güzel.
Bu fırında sıkıntı var kardeşim.